Merhabalar. Bugün size önemli bir bilgiden bahsedeceğim. Özellikle tekne seçimi konusunda tekne sahiplerinin bile kimi zaman çok fazla önemsemediği ama çok önemli olan bir belgelendirmeden bahsetmek istiyorum. Ki bu belgelendirme hani denizci tekne, deniz tekne diye herkes tavsiyelerde bulunuyor. Herkes bir yorum yapıyor ama bu gerçek anlamda denizci teknenin ne olduğunu teknik standartlar çerçevesinde belirleyen belgedir. Nedir bunlar? CE belgesi ve ABYC standartları. Gelin bu belgeleri beraber inceleyelim. Bir tekne almak istiyorsunuz ama o teknenin ne kadar denizci olduğunu bilmiyorsunuz. Yapacağınız en kolay şey, en basit şey, temellerden bir tanesi teknenin CE belgesi olup olmadığını sorgulamanız gerekiyor. Peki nedir bu CE belgesi? CE belgesi Avrupa standartlarında teknenin belli teknik şartlara göre üretilip üretilmediğini denetleyen ve bunların testlerini yapan kuruluştur. Ki CE belgesi olmayan tekne maalesef satılma konusunda sıkıntı çıkartır. Özel yapım teknelerde CE belgesi var mı? Yok. Onlar da liman başkanlığına gittiğinizde sizden ne soruyorlar? CE belgesiyle teknenin faturasını soruyorlar ve kayıt işlemlerini o şekilde yapıyorlar. Ama siz teknenizi kendiniz yaptıysanız bu teknenin maalesef CE belgesi bulunmuyor. O sütunu iptal ediyorlar ve diyorlar ki CE klasman dışı teknedir diyorlar size. Ama siz o tekneyi belli bir süre satamıyorsunuz. Peki tekne bakarken CE standartları niçin önemli ve nedir bu CE belgesi? CE belgesi teknenin hangi hava koşullarında, hangi rüzgara, hangi dalgaya dayanabileceğini gösteren en temel belgedir. Özellikle 1998 yılından sonra Avrupa'da üretilen ve Avrupa sularında kullanılmak için ithal edilen tüm teknelerde bu belge aranmak zorundadır. Amerika'da üretilen teknelerde de ABYC yani American Boat and Yacht Council'in, Amerika Tekne ve Yat Konseyi'nin Bu ki gönüllü bir oluşumdur. Onun belgesi aranır. Eğer tekne Amerika'da üretildiyse bile Avrupa'ya satarken bunu belli bir CE standartını teyit etmek zorundadırlar. İşte bugün bu CE standartının, CE belgesinin neleri kapsadığını, bu belgenin neye benzediğini anlatmaya çalışacağım. CE belgesi bir tekneye takılan bir plakadan ibarettir. Siz bunu böyle görebilirsiniz. Seri üretim yapılan tüm yelkenli ve motor yatların CE belgesi olmak zorundadır. Siz CE belgesini iki türlü görebilirsiniz. Birincisi, üretici firma size bir CE sertifikasını kağıt halinde, kağıt formatında verebilir. İkincisi, tüm tekneler, CE belgesi olan tüm teknelerin havuzluklarında ve görünür bir yerlerinde CE'nin kendine özel plakasını, üzerinde üreticinin adı olan, hangi koşula dayanabilen, bildiğini gösteren bir belgeyi tekneye takarlar üreticiler ve bu teknenin hangi standartta, hangi hava koşulunda, hangi CE'ye uygun olduğunu rahatça tekneye bindiğinizde anlayabilirsiniz. CE belgesini niçin önemsiyoruz? Çünkü CE belgesi aslında bir güvenlik sertifikasıdır. Yani teknenin hangi deniz koşullarında ne kadar dayanabileceğini, belli standartlar çerçevesinde üretilip üretilmediğini söyleyen bir belgedir. Ki CE belgesini almak da kolay değildir. CE belgesi için sizin yakıt tanklarınız da test edilir. Teknenin sızdırmazlığı da test edilir. Teknenin üzerindeki su giderlerine bakılır, boyutlarına bakılır. Teknenin hangi derece açıda yattığında teknenin devrilmesini, devrilmeyeceğini, o açının doğru olup olmadığını gösterir. Bir sürü test yapılır ve bunların hepsi belli bir standartlarda yapılmak zorundadır. Teknenin gaz tesisatından, tatlı su tesisatından acil durum hatch'ine kadar bunların hepsi CE standartlarında belirtilir. Ama önemli bir maddelerden bir tanesi de tekne dengesidir. Teknenin dengesi, teknenin yüzerlebilirliği, bunlar çok önemlidir. Bunların hepsi CE plakasındaki o yazılan yazının içinde, sınıfın içinde kendini belli eder. Peki CE plakasının üzerinde ne göreceğim? Ben bu plakayı nasıl anlarım, nasıl okurum? 4 sınıf CE belgesinde 4 sınıf vardır. A, B, C ve D diye geçer. Eğer siz A sınıfı bir belgeye sahipseniz teknenizde, o tekne okyanusa rahatça çıkabileceği, güvenlik bakımından çıkabileceği anlamına gelir. Ki belgede şöyle yazar. A sınıfı belgeye sahip bir tekne rahatlıkla 8 bofor ve üzerindeki havada ve 4 metre dalgada rahatlıkla seyir yapabilir der. O yüzden A sınıfı CE belgesinin en üstün sınıfıdır diyebiliriz. Eğer B sınıfına düştüğünüzde bu sefer en fazla 8 bofor havaya kadar dayanır ve en fazla 4 metre dalgaya kadar dayanacağı anlamını çıkarabiliriz. Eğer C sınıfına düştüğünüzde C sınıfı İç sular anlamına gelir. Yani 20 knot, 27 knot rüzgara kadar ve en fazla 2 metre dalgaya kadar teknenin dayanabileceğini temsil eder. D sınıfı ise göl ve kıyıları temsil eder. Yani en fazla 4 bofor kadar teknenin dayanabileceğini söyler bize. CE belgesi 8 feet ile 79 feet arası. Yani metreye çevirirsek 2,5 metre ile 24 metreye kadar olan tüm tekneleri kapsayan bir belgedir. 24 metrenin üzerindeki teknelerde artık CE geçerliliğini yitirir ve Rina gibi, Lloyd gibi klas şirketlerin, klas kuruluşlarının belgelendirmesine girerler. Ki o belgelendirmeler çok daha ağır, çok daha zor şartları içerir. Tüm kapıların sızdırmaz olması gibi, makine dairesinde yangın sisteminin kesinlikle olması gibi, sızdırmazlıkların belli bir basınca kadar dayanması gibi çok ciddi yükümlülükler getirir. O yüzden su hattı boyu 24 metrenin üzerindeki teknelerde artık CE geçersiz olacaktır. Şimdi size iki tekne örneğini vereyim. Macgregor 26 duymuşsunuzdur. Amerikan yapımı, çok güzel pazarlanan ve çok doğru yapılan bir tekne. Niye böyle söylüyorum? Kesinlikle beğendiğimden söylemiyorum ama pazara hitap eden ve çok satabilen bir tekne yapmaya başarmış Macgregor amcamız. Niye yapmış bunu? Nasıl yapmış? Bir kere bir yelkenli ile motoyatı karıştırmış. Dolayısıyla teknenin formunu motoyata benzetmiş ama <laughs> üzerine bir tane direk koymuş. Bu tekneye yelken yapabilir anlamına gelen bir ibare de eklemiş ve bumba eklemiş, yelken eklemiş ve bu teknenin yelken yaptığını da söylüyor ki yapıyor da, iyi kötü bir şekilde yelken yapıyor. Ama tekne deve kuşu. Ne yelkenli ne motor yat. Bir de üstelik bu tekneyi çok tavsiye ediyorlar. Tamam, güzel tekne, kullanışlı tekne, karavan gibi içi geniş, yüksekliği yüksek, iç alanı çok harika dizayn edilmiş. Kıçına 50 beygir motor koyabiliyorsunuz ve 20 knotun üzerinde seyir yapabiliyorsunuz. Ki su kayağı bile arkasında çekebiliyorsunuz. Römork üzerine koyabiliyorsunuz. Salması katlanıyor. İstediğiniz zaman tekneyi karadan rahatça alabilirsiniz. Teknenin direğini çok rahat geriye yatırıp kendi kendinize söküp takabiliyorsunuz. Çok güzel özellikleri olan bir tekne. Ve diyorlar ki bu tekne denizci tekne. Neye göre denizci? Şimdi onu tartışmamız gerekiyor. Chicago'da, sanırım Chicago'da MacGregor'lar geçmiş yıllarda çok sert havada denize çıkmışlar ve internete teknenin sağlamlığını kanıtlayan bir video yüklemişler. 50 knot olduğunu söylüyor videoda ama dalgalar evet 50 knot dalgasına benziyor ama maalesef rüzgar 50 knot veya 40 knot değil. 20-22 knot esen bir rüzgar var. Çünkü 50 knot denizde, denizin üstü zaten bembeyaz olacaktır. Bu koşullarda tekneyi test etmişler ve teknenin sağlam olduğunu söylüyorlar. Tabii ki bir şey olmayabilir. Tabii ki kullanılabilir ama o dalgayı yanlış aldığınızda herhangi bir hatada teknenin ne olacağını Bilemezsiniz. Çünkü Macgregor dediğimiz teknenin altında sabit bir salma yok. Hareketli salma var. Aynı zamanda tekne yelken yapacağı zaman su balastı, yani teknenin alt sintine bölgesine su basmanız gerekiyor. Ağırlık merkezini biraz daha aşağı alsın ve tekne dengelensin diye. Ve bu teknenin CE belgesini hiç merak ettiniz mi? A değil, B değil. Bu teknenin CE belgesi C sınıfındadır. Yani C sınıfına tekrardan göstereyim size. C sınıfı nedir? İç sular en fazla 27 knot rüzgara kadar dayanır ve 2 metre dalgaya gelebilir. Bu CE belgesi kolay kolay verilmiyor. Eğer dedikleri gibi bu tekne 50 knot rüzgarda yelken yapabiliyorsa güvenle, o zaman niye A sınıfı belge almadı? Aklınızda olsun. Yorumlara kanmayın. Pazarlamaya kanmayın. Kesinlikle kesinlikle bu bilgiler teknik verilerdir ve teknik testlerden geçerek bu belge alınabilir. Bu belge kolay verilmiyor. Her neyse, şimdi macgregor 26 ile bizim yerli Ege 26'yı kıyaslayalım. Ege 26'nın yapımcısını biliyorsunuz. Sedat Üstündağ, Sedat abimiz. Kesinlikle bir ticari işbirliğim veya ticari faaliyetim yok. Sadece tanıyorum. Yelkenci abilerimizdendir. Ege 26'nın bile belgesi B sınıfıdır. CE belgesi B sınıfıdır. Yani iki tekneye kıyasladığınızda Ege 26 8 bofora kadar ve 4 metre dalgaya kadar dayanırken Macgregor dayanamıyor gördüğünüz gibi. Yani Ege 26 gerçekten macgregor 26'dan teknik bakımdan kanıtlanmış bir şekilde çok daha denizci bir teknedir. O yüzden siz de tekne alacağınız zaman lütfen teknenin CE belgesine bakın, kontrol edin. Oradaki sınıfları kolay kolay üreticiler alamıyorlar. Ciddi testlerden, ciddi denge testlerinden, ciddi güvenlik önlemlerinden geçmeleri gerekiyor. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Her yoruma inanmayın. Özel yapım teknelere biraz da daha çok dikkat edin. Çünkü hiçbir şekilde standartlara veya standartların kontrolünden geçmiyorlar. Neyin ne olduğu belli değil. Çok emin olmanız gerekiyor. Çok ciddi test etmeniz gerekiyor. Küçük bir not daha eklemek istiyorum. Dıştan takma motorlar kesinlikle açık deniz seyirlerine uygun değildir. Bildiğiniz gibi Türkiye'nin en büyük yelken yarışına, yani İstanbul'dan başlayıp Çeşme'ye kadar giden Donanma Kupası'na kesinlikle ve kesinlikle dıştan takma motoru sahip tekneler kabul edilmiyor. Niye edilmiyor? Çünkü güvenli değiller. Dalga yükseldiğinde dıştan takma motor sudan kesilebilir ve devre dışı kalabilir. O yüzden dıştan takma bir motora, ki macgregor 26'dan bahsediyorum, dıştan takma motoru var, kesinlikle açık denizde rahatlıkla seyir yapabilir diyemeyiz.
Bu arada Jeanneau'nun ürettiği ve çok satan küçük yelkenlerinden olan Sun 2000 modelini duymuşsunuzdur. Sun 2000 modeli de dıştan takmalı, yarım kamaralı küçük bir şey var. İçine zor giriyorsunuz ama olsun, günlük bir gezi teknesidir. Onun CE belgesi de C sınıfıdır. Yani macgregor 26 ile aynı belgeye sahiptir. Düşünün, 2 metre daha küçük bir tekne ama macgregor 26'dan küçük olmasına rağmen aynı belgeye sahip. Siz düşünün artık. Umarım CE belgesi konusunda CE'nin ne olduğunu, ne işe yaradığını ve güvenlik bakımından neden önemli olduğunu anlatabilmişimdir. Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen takip etmeye devam edebilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için.